Haberimize geçmeden önce birkaç saniyenizi ayırıp videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen.
İngiltere Premier Ligi ekiplerinden Chelsea'de forma giyen ve transferde Beşiktaş ile de anılan Hakim Ziyech, Fas milli takımı ile birlikte Katar'daki Dünya Kupası'nda bulunuyor. Takvimde yer alan habere göre yıldız futbolcu, geleceği ile ilgili açıklamalar yaptı. Romain Saïss'in aynı zamanda milli takımdan yakın arkadaşı olan futbolcu, geleceği konusunda şu anda bir belirsizlik olduğunu ifade etti. Chelsea'ye transfer olmadan önce Hollanda'da Ajax forması ile başarılı bir performans sergileyen ve mavilerde sakatlıklar yaşayarak eski formundan uzaklaşan Ziyech, Premier Lig ekibi Tottenham ve İtalyan devi Milan ile de anılıyor. Katar'da Hollanda basınından NOS'a açıklama yapan Ziyech geleceği için, kariyerime nerede devam edeceğimi söylemem zor. Futbol bu, bu yüzden de söylemesi çok zor, ifadelerini kullandı. Öte yandan İngiliz basınında yer alan analizlerde, Ziyech, İngiltere'de umut veren bir oyuncu olsa da zirveye çıkamadı. Chelsea'de hücum hattında oluşan üretim eksikliğine yeterince yardımcı olamıyor. Bu nedenle başka bir kulübe geçiş yapmanın zamanı gelmiş gibi görünüyor, sözlerine yer verildi. Rachid Ghezzal'ın yaşadığı sakatlığın birkaç ayı bulması sebebiyle Beşiktaş bu bölgeye ciddi katkı sağlayacak bir arayış içinde. Kiralık olarak Beşiktaş'a düşünülen Ziyech, 10 numara mevkisinin yanı sıra sağ açık ve merkez orta sahada da oynayabiliyor. Sol ayağını etkin şekilde kullanan futbolcunun Chelsea ile olan sözleşmesi 30 Haziran 2025 tarihinde sona erecek. Chelsea futbolcunun satışına daha sıcak bakıyor. 19 Mart 1993 tarihinde Hollanda'da dünyaya geldi. Profesyonel futbol kariyerine Dronten altyapısında başladı, sırasıyla Heerenveen, Twente, Ajax ve Chelsea formaları giydi. Milli takım tercihini Fas'tan yana kullanan Ziyech, çıktığı 44 karşılaşmada 18 gole imzasını attı. Tecrübeli futbolcu, orta sahada 10 numara mevkisinde görev yapıyor. Ayrıca, sağ kanatta da forma giyebiliyor. 1,81 santim boyundaki Ziyech ağırlıklı olarak sol ayağını kullanıyor. Hakim Ziyech'in Chelsea ile olan sözleşmesi 2025 yılında sona erecek. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise 17 milyon euro. Beşiktaş'ta ara transfer dönemi çalışmaları dört koldan devam ediyor. Siyah beyazlılar teknik direktör Şenol Güneş'in yönetime sunduğu rapor doğrultusunda girişimlerini sürdürüyor. Kartal ilk olarak stoper, ön libero ve 10 numara konusunda harekete geçti. Ancak sağ kanadın vazgeçilmez ismi Rachid Ghezzal'ın Amerika Birleşik Devletleri'nde geçirdiği operasyon sonrası geri dönüş sürecinin uzaması sebebiyle rota bu mevkiye çevrildi. Beşiktaş'ın bu bölge için elinde alternatifler olsa da Dünya Kupası'nda oynanan Almanya Japonya karşılaşması sonrası gözler Katar'a çevrildi. Kupanın sürpriz sonuçlarından biri olan Japonya'nın Almanya'yı devirmesiyle birlikte galibiyet golü atan Takuma Asano siyah beyazlıların listesinde ilk sıraya yükseldi. Daha önce Giresunspor'un da gündemine gelen 28 yaşındaki oyuncunun attığı gol sonrasında Kartal Pençesi sevinci yapması da siyah beyazlı camiada gözlerin Takuma Asano'ya çevrilmesini sağladı. Almanya Bundesliga ekibi Bochum'da forma giyen ve kulübüyle bir senelik daha sözleşmesi bulunan Japon yıldız için Alman temsilcisiyle temasa geçildiği ve maliyet sorulduğu ortaya çıktı. Asano'nun piyasa değeri 3 milyon euro. 10 Kasım 1994'te dünyaya gelmiştir. 28 yaşındaki oyuncunun asıl mevkisi sağ kanat olmasına rağmen sol kanat ve forvette de forma giyebiliyor. Asano, Bochum dışında Partizan, Arsenal, Hannover, Stuttgart, Arsenal, Sanfrecce Hiroshima formalarını terletti. Japonya A milli takım formasıyla bugüne kadar 38 karşılaşmaya çıkan Takuma Asano, toplam 8 gol kaydetti. Milli Yıldız aynı periyotta 3 de asist yaptı. Asano, profesyonel kulüp kariyerinde toplam 267 resmi maçta görev yaptı. Bu karşılaşmalarda rakip fileleri 67 kez havalandıran Japon Yıldız, 38'de asist yaparak toplamda 105 gole direkt olarak katkı sağladı. Beşiktaş'ın devre arası için ilk planı sol beke takviye yapmak. Teknik direktör Şenol Güneş, Arthur Masuaku'nun performansını beğenmedi. Yönetim, oyuncunun kiralık sözleşmesinden çıkılmaya çalışacak. Sabahın haberine göre yönetim, tecrübeli oyuncuyu ikinci devrede başka bir takıma kiralamak amacıyla bonservisini elinde bulunduran West Ham United ile görüşerek çözüm arayacak. İstediği operasyonu gerçekleştirmesi halinde siyah beyazlı ekip, Masuaku'nun yerine yabancı bir oyuncu takviyesi yapacak. Demokratik Kongolu Yıldız için İngiliz ekibiyle imzalanan kiralık sözleşmesinde 2.2 milyon euro opsiyon maddesi bulunuyor. Masuaku, siyah beyazlı ekiple 25 maça çıkarsa opsiyon otomatik olarak devreye girecek. Beşiktaş bu durumda oyuncunun bonservisini almak zorunda kalacak. Tam adı Fukakartur Masuaku Kayele olan futbolcu, 7 Kasım 1993 tarihinde Fransa'nın Lille kentinde dünyaya geldi. Kongolu sol bek, Lille, Lens ve Valenciennes altyapılarında forma giydi. Masuaku, 2014 yılında 300 bin euro karşılığında Olympiakos'a transfer oldu. Yunan ekibiyle başarılı bir performans sergileyen 28 yaşındaki futbolcu, 2016 yılında 7.1 milyon euro bonservis bedeliyle West Ham United'ın yolunu tuttu. Son 6 sezondur İngiliz ekibinin formasını terleten Masuaku, geçtiğimiz sezon çıktığı 24 maçta bir gol ve bir asistlik bir performans sergiledi. Kongo milli takımının da formasını giyen 1.79 boyundaki sol bek, milli formayla çıktığı 11 maçta bir gol attı. Güncel piyasa değeri 5 milyon euro olan Arthur Masuaku'nun West Ham United ile olan sözleşmesi 2024 yılına kadar devam ediyor.